Size merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim e, YouTube kanalım. YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ben size yüz için e, maske tavsiye ediyorum. Biliyorum bu yüz maskesi herkes kullanabiliyor. E, bu muz, bildiğimiz gibi muz, yarım muzu eziyorsunuz iyice, tamam mı? Y- Yarım muzu iyice ezdiğinden sonra bir tatlı kaşık balı ekliyorsunuz, tamam mı? Bir tatlı kaşık balı ekliyorsunuz ve iyice ezmeye çalışıyorsunuz, eziyorsunuz. Bu yüze sürülüyor, tamam mı? Yüz için çok iyi bir faydalı var. Faydası da çok iyi. Yaşlandırmayı engelliyor, siyah noktaları engelliyor, e, siyah lekeleri engelliyor, göz altı morlukları engelliyor. Hem bayanlar için hem de erkekler için kullanılıyor. E, bazen yaşlandırmayı da engelliyor. Sarkmalar oluyor. Sarkmaları da engelliyor. Yüzünüzü toparlıyor. Çok güzel bir faydası var bu yüz e, muz ile bal maskesi çok iyi. E, evde bulunan bal, muz, limon da ekleyebilirsiniz. Badem yağı da ekleyebilirsiniz. Ben de mu, e, ben genelde bal ile e, muzu ekliyorum. Limon da ekliyorum. Çok güzel bir kıvamı geliyor ve yüzünüze sürüyorsunuz. Yüzünü daha çok bile canlandırma oluyor. Canlandırma, siyah noktalar, gözenekleri kapatıyor. Ee, özellikle hem özellikle bayanlar, bayanlar da bayanlar bunu çok e, şey yapıyor. Bayağı e, stres ediyor. Diyor acaba nasıl nasıl, ama çok iyi. Ekipmen çok kullandım ben bu ürünü. Bayağı güzel. E, tavsiye ediyorum. on beş ve yirmi tahtayı e, yüzünüze bekletiyorsunuz.